Herkese merhabalar. Yero Yurtdışı Eğitim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben eğitim danışmanlarından Mehmet. Bugün sizlerle Work and Travel vize süreci konuşacağız. Evet arkadaşlar, hepinizin bildiği üzere Work and Travel vizeleri açıldı. Amerikan Konsolosluğu bu müthiş duyuruyu bizlere yaptı ve herkes için randevularımızı almaya başladık. Peki bu vize sürecindeki hazırlıklarımız nasıl olacak? Hangi evrakları yanımızda götüreceğiz ve konsolosluktaki görüşme nasıl işleyecek? Şimdi sizlere bunları anlatacağım. İlk olarak evraklarla başlayalım istiyorum. Work and Travel vize görüşmesine girecek arkadaşlarımızın dosyasında olması gereken evraklar şunlardır. İlk olarak iş yerleşiminiz olduktan sonra bizler tarafından ya da başka şirket öğrencisiyseniz şirketleriniz tarafından sizlere sağlanacak yasal çalışma izni, yani D S iki bin on dokuz formumuz dosyamızın olmazsa olmazı olacak. Bu konuyla ilgili Amerikan Konsolosluğu bir açıklamada bulundu. D S iki bin on dokuz formlarının orijinali olmasa dahi öğrenciler görüşmelere gelebilir dediler. Ama biz ne olur ne olmaz diye tüm öğrencilere tavsiye olarak D S iki bin on dokuz formlarının dosyaya eklenmesini söylüyoruz. İkinci önemli evrağımız D S yüz altmış formumuz arkadaşlar. D S yüz altmış formu Amerikan Konsolosluğu'nun sisteminde sizin adınız oluşturulmuş aslında başvuru formu, bilgilerinizin yer aldığı başvuru formu. Bu başvuru formu tamamlandıktan sonra çıktı olarak karşımıza gelecek. Üzerinizde fotoğrafınızın basılı olduğu D S yüz altmış formunun kağıdı da dosyamızın içerisinde olması gerekiyor. Üçüncü evrakımız SEVIS ödendi makbuzumuz arkadaşlar. Hepinizin bildiği üzere Work and Travel'a katılan, hatta diğer dil okulu programlarına, daha doğrusu Amerika'da öğrenci olarak katılınan diğer programlarda da SEVIS adı altında bir ödeme yapıyoruz. Amerikan hükümetinin sizleri kontrol altında tuttuğu sistemin ismi SEVIS. otuz beş dolar yatırıyor Work and Travel öğrencileri bunun için. SEVIS ödendi makbuzu da dosyamızın içerisinde olacak. Öğrencilerin okullarından alması gereken kapalı mühürlü zarfta İngilizce transkript, hazırlık öğrencilerinin de vize görüşmesine kadar, daha doğrusu o evrakı alana kadar geldikleri kurların sonuçlarını gösteren, e, transkript niteliğindeki o belgeyi kapalı mühürlü zarfa koydurup okuldan almaları gerekiyor. Bir diğer evrakımız İngilizce öğrenci belgesi. Yine bu da vize dosyamızın içerisinde olması gerekiyor. Okullarınızdan bu şekilde alabilirsiniz. Bu kapalı mühürlü zarfta da olabilir, açıkta da olabilir. Önemli değil arkadaşlar. Bir diğer bizim vize dosyasına eklediğimiz evrakımız job offer'ınız arkadaşlar. Yani sizin iş sözleşmeniz. Bu iş sözleşmeleri tarafımızdan zaten çıkartılıp vize dosyalarınıza ekleniyor. Bu da sizler için iş detaylarını görebilmeniz adına dosyanıza koyulan bir diğer evraktır.
Bu saydığım evraklar içinden job offer ve öğrenci belgesi zorunlu birer evrak değildir aslında. Ama biz ne olur ne olmaz konsolosluk herhangi bir soru sorduğunda karşılarına evrak olarak da gösterebilin diye bu evrakları dosyanın içine ekliyoruz diyebilirim. Yani vize görüşmesine giderken bu evraklar yanınızda olacak. Aynı zamanda bir de beş çarpı beş boyutlarında biyometrik fotoğrafınızı da unutmamanız gerekiyor pasaportunuzla beraber. Çünkü maalesef daha önce pasaportunu unutan öğrencilere de şahit olmuştuk. Ağzımdan tükürük çıktı lan. Belli olmadı değil mi? Bunu sakın arkaya ekleme. <laughs> Şimdi gelelim vize görüşmeleri nerede ve nasıl yapılacak? Yine hemen hemen tüm öğrencilerin bildiği üzere Amerikan Konsolosluğu yaptığı açıklamayla Work and Travel vize görüşmelerinin hepsini İstanbul Konsolosluğu'nda gerçekleştirecek. Bunun nedeni de aslında Amerikan Konsolosluğu aldığı karar ile göçmen olmayan tüm vize türlerini, yani turistik, eğitim, work and travel gibi tüm vize türlerini İstanbul Konsolosluğu'nda görüşmelerini gerçekleştirmeye karar verdi. Göçmen vize türleri için de Ankara Konsolosluğu kullanılacak. O yüzden Work and Travel vizesi alacak tüm öğrencilerin maalesef diyeceğim, İstanbul'dakiler için de iyi ki diyeceğim, İstanbul'da yapılacak. Orada görüşmelerini gerçekleştirecekler. Şimdi arkadaşlar hep bildiğiniz üzere hepinizin belli randevuları var. Örneğin on Mart saat on buçuk şeklinde bir randevu oluşturuyoruz. Oradaki saat aslında öğrencilerin konsolosluğun içine gireceği saati gösteriyor. Yani aynı saatte ortalama elli kişinin daha randevusu oluyor diyebilirim sizlere. O saatten yaklaşık bir yarım saat önce, yani görüşmeniz on buçuktaysa saat onda konsolosluğun önünde olmanızı sizlere tavsiye ediyoruz. Amerikan konsolosluğunun içine hiçbir şekilde elektronik bir eşya sokamazsınız. Telefon, bilgisayar, tablet, akıllı saatler, bluetooth kulaklıklar, hatta normal kulaklık dahi yanınızda götürmeyin. Elektronik hiçbir şeyi içeriye almıyorlar. Sıvı hiçbir şekilde içeriye sokamazsınız. Yiyecek içecek sokamazsınız. Sigara, çakmak sokamazsınız. Bunları yanınıza almayın. Yine Amerikan konsolosluğunun içine maalesef ki çanta sokamazsınız arkadaşlar. Yani yanınızda bir çantanız varsa bunu da bırakmanız gerekecek. E sizi bekleyen birisi yok. Bu eşyalarınızı, çantalarınızı nereye bırakacaksınız? Bunun için de Amerikan konsolosluğunun İstinye'deki, İstanbul'daki şubesinin karşısında bir sürü emanetçi yer alıyor. Onlara bırakabilirsiniz. Bizim tavsiyemiz yanınızda bir arkadaşınızla gitmeniz yönünde evrakları ona bırakabilirsiniz. Arabayla konsolosluğa gidecek arkadaşlarımız eşyalarını arabada bırakabilirler. Araba anahtarını içeriye alıyorlar. Şunu da unutmadan belirteyim. Bozuk para da içeriye almayabilirler. Yine çok fazla piercingi olan arkadaşlarımız mümkünse piercinglerini çıkartabiliyorlarsa çıkartsınlar. Çok büyük tokalı kemer ya da ayakkabı takmamanızı da tavsiye ederiz. Şimdi görüşme saatiniz geldiğinde İstanbul'daki Amerikan Konsolosluğu'nun önünde sizi bir sıraya alacaklar. E, sırayla pasaportlarınızı kontrol edip randevularınızı kontrol edip sizleri içeriye almaya başlayacaklar. Önce bir güvenlik aramasından geçirecekler arkadaşlar sizleri.
Standart aslında havaalanlarında uygulanan güvenlik aramalarının bir benzeri yapılacak. Tabii ki söz konusu Amerika olduğu için bu güvenlik önlemleri birazcık daha artıyor diyebilirim size. Üzerinizdeki tüm elektronik eşyaları, üzerinizdeki tüm daha doğrusu metal eşyaları çıkartıyorsunuz. Yeri geldiğinde kimi öğrencilerin ayakkabılarını çıkarmalarını dahi isteyebilirler. Güvenlik aramasından geçtikten sonra sırayla içeriye alınıp görüşmelerin yapılacağı alana geçiyorsunuz. Amerikan konsolosluğunda görüşmelerin yapılacağı alan tıpkı bir banka gibi düşünebilirsiniz. Zaten videoları var. YouTube'dan onları da görebilirsiniz. Görüşmelerin yapılacağı alan dediğim gibi bir banka gibi. İçeride yaklaşık yedi sekiz tane farklı gişe yer alıyor. Sizlerin oturup beklemesi için sandalyeler var. İçeriye ilk etapta sizi aldıklarında görevli tarafından vize evraklarınız sırasıyla kontrol edilecek bir eksik var mı diye. Sonrasında tek sıra halinde sizleri parmak izi vermeye alacaklar. Burada parmak izinizi verdikten sonra sizlere bir sıra numarası verilecek. Bu sıra numarasıyla oturup bekleyeceksiniz. Kimi zaman kimi günler konsolosluk yoğunluktan dolayı hiç sıra numarası vermeden tek sıra halinde parmak izinden sonra görüşmeye de alabiliyor. Çoğunlukla sıra numarası veriyorlar. Sıra numaranız geldiğinde oturup beklemeye başlıyorsunuz. Numaranız yandığında kalkıp görüşmeye gidiyorsunuz. Görüşmeniz hangi gişeden yandıysa orada yapılacaktır arkadaşlar. Siz görüşme yaparken aynı anda beş altı kişi daha görüşme yapacak. Bu arada siz beklerken diğer yapılan görüşmeleri de dinleme şansınız oluyor. Çünkü otururken o görüşmeler duyuluyor. Görüşmenin yapıldığı esnada siz ayaktasınız. Karşınızdaki kişi oturuyor. Dediğim gibi burayı tıpkı bir banka gibi düşünebilirsiniz. Görüşme yapan kişiyle, yani Amerikan konsolosluğundaki o memurla sizin aranızda bir cam var. O bir mikrofonun arkasından konuşuyor. Siz de o camın arkasından konuşacaksınız. Ee, evraklarınızı zaten o cam mekanın altından vereceksiniz. O kontrol edecek. Görüşme anında sizlere en büyük tavsiyemiz güler yüzlü olmanız arkadaşlar. Ve mümkünse renkli, öğrenciliğinizi yansıtan kıyafetlerle gitmeniz olacak. Yani takım elbise giymeyin. Çok klasik gitmeyin. Çünkü Work and Travel bir öğrenci programıdır ve yaşınızın çok büyük görünmemesi gerekiyor. O yüzden tavsiyemiz genç ve dinamik görünümlü konsolosluğa gitmeniz yönünde. Görüşme anında güler yüzünüzü hiç eksiltmemenizi isteyeceğim. Aynı bu şekilde konuşmaya <laughs> devam etmeniz gerekecek arkadaşlar. Görüşme anında hiç heyecanlanmayın. İçerisi birazcık kasvetlidir. Bunu söylemekte fayda var. Herkes çok gergin oluyor beklerken. Çünkü Amerika vizesi almak tabiri caizse her baba yiğidin harcı değil. Ama şunu unutmayın ki Work and Travel vizesi Amerika'ya alabileceğiniz en kolay vize türüdür. Yaklaşık olarak görüşmeler bir bir buçuk dakika civarında sürer. Sizinki on beş dakikada sürebilir, otuz saniyede de bitebilir. Bu sizi hiç korkutmasın. Görüşme anında sizinle görüşme yapan memur mikrofonu kapatıp arkasındakilere bir şeyler sorabilir. Yanında bulunan bilgisayara bir şeyler yazabilir. Bu sizi hiç germesin. Acaba benim hakkımda bir şeyler mi yazıyor ya da benim hakkımda bir şey mi gördü diye hiç gerilmenize gerek yok arkadaşlar. Çünkü Work and Travel için kriterler sizin ders başarınız, İngilizce seviyeniz, güler yüzlülüğünüz, öğrenciliğiniz, bunu unutmayın. Yani onun dışındaki durumlara çok bakmayacaklardır. Görüşme esnasında genel olarak zaten benzer sorular sizlere yöneltilecek. Nerede çalışacaksın? Ne iş yapacaksın? Nerede okuyorsun? Bölümün ne? Amerika'dan işte Türkiye'ye ne getireceksin? Nereleri gezeceksin? İşte ailen ne iş yapıyor gibi klasik sorularla karşılaşacaksınız. Zaten bizler Yero Yurt Dışı Eğitim olarak bildiğiniz üzere yabancı danışmanlarımızla sizleri bu sorulara hazırlayacağız. Görüşmelerinizden önce çıkabilecek soruların hepsini sizlere göndereceğiz. Aynı zamanda Amerikan Konsolosluğu'nun hazırladığı bir el kitapçığı var, pamphlet dediğimiz. Bu el kitapçığının içerisinde insan kaçakçılığına dair, acil durumlarda yapmanız gereken şeylere dair bilgiler yer alıyor. Bu kitapçıklar da bizler tarafından zaten sizlere gönderilecek. Bunları iyice okumanızı tavsiye edeceğiz. Yabancı danışmanlarımız sizlere bunları da çalıştıracak. Görüşme anında size bunu soracaklar. Pamphlet'ı okudun mu diyecekler. Siz de evet okudum diyeceksiniz. Eğer oradaki memurun canı isterse içeriden bir iki soru size sorabilir. Belki tamam deyip direkt vizenizi de verebilir. Eğer okumadım ya da bilmiyorum derseniz korkmayın. Direkt vize reddi vermez bundan dolayı. Oradan hemen size kitapçığı verir. Der ki geç on beş dakika bunu oku, sonra gel sana buradan sorular soracağım der. Çünkü o kitapçık dediğim gibi acil durumlarda ne yapmanız gerektiğini, insan kaçakçılığını, sizin oradaki haklarınızı anlatıyor. Evet arkadaşlar, konsoloslukta geçireceğiniz genel süreç bu şekilde olacak. Görüşme saatinizden çıkışınıza kadar aşağı yukarı bir bir buçuk saatlik bir zaman dilimine ihtiyacınız olacak. Enerjik olun, güler yüzlü olun. İki yıldır beklediğimiz haber sonunda geldi. İnşallah herkes vizelerini alacak. Randevusu oluşturulmuş tüm arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Aklınıza takılan her şey için bizlere ulaşabilirsiniz. Aşağıda zaten sosyal medya hesaplarımızı, iletişim bilgilerimizi görebiliyorsunuz. Hepinize tekrardan çok teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Abone olmayı, hatta bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenmeyi de unutmayın. Tekrardan hoşça kalın.